Ziraat Bankası Bankkart mobil uygulama üzerinden kart limiti arttırma veya düşürme işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Bankkart mobil uygulamasına giriş yaptığınızda sol altta bulunan kartlar butonuna tıklayın. Karşınıza gelen aktif kullandığınız Bankkart görseli gözükecektir. Bunun üzerine tıklayarak devam edin. Daha sonra kart detayları butonuna tıklayın ve açılan ekranda sağ üstte bulunan ayarlar simgesine dokunun ve buradan da işlem limiti belirleme butonuna tıklayın ve karşınıza gelen ekranda nakit çekim limitleri, alışveriş limiti, e-ticaret limiti butonlarından isterseniz limit düşürme işlemi, isterseniz de limit yükseltme işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Bankkart mobil uygulaması ile limit yükseltme veya limit düşürme işlemlerini bu adımları takip ederek gerçekleştirebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.